İspanya La Liga'nın yeni sezon heyecanı on beş Ağustos'ta başlıyor. Milli futbolcu Arda Güler'in formasını giydiği Real Madrid ise ilk haftada Santiago Bernabéu'da Osasuna ile karşılaşacak. Mücadele öncesi Eflatun Beyazlı ekipte önemli gelişmeler yaşanıyor. Geçtiğimiz sezon Carlo Ancelotti döneminde sık sık yedek kulübesinde kalan Arda Güler, Xabi Alonso'nun göreve gelmesiyle birlikte yeniden umutlandı. Özellikle FIFA Kulüpler Dünya Kupası'nda sergilediği performansla hem taraftardan hem de teknik ekipten tam not alan genç yıldız, bu sezon düzenli forma şansı bulmanın peşinde. Real Madrid cephesinde Osasuna maçı öncesinde iki büyük eksik dikkat çekiyor. Takımın yıldız isimlerinden Jude Bellingham ve Eduardo Camavinga sakatlıkları nedeniyle sezonun ilk maçında forma giyemeyecek. Bu durum, Arda Güler için adeta bir fırsat anlamına geliyor. İspanyol basını ve Fanatik'in haberine göre, Xabi Alonso orta sahada Tchouaméni, Dani Ceballos, Brahim Diaz ve Arda Güler'den ikisine şans verecek. FIFA Kulüpler Dünya Kupası'ndaki başarılı performansı sebebiyle Arda'nın bu isimlerden biri olması bekleniyor. Geçtiğimiz sezon tüm kulvarlarda kırk dokuz maça çıkan yirmi yaşındaki milli futbolcu, toplamda iki bin yüz doksan sekiz dakika sahada kaldı. Taraftarlar, Osasuna karşısında Arda'nın ilk on birde yer alıp almayacağını merakla bekliyor. Eğer bu gerçekleşirse, Xabi Alonso döneminde Arda için yeni bir sayfa açılabilir.